Evet, bu haftanın son videosu. Open World çekiyoruz. Yarım kalmıştı ya arkadaşlar, onun devamını çekiyoruz. Yani ücretsiz elmas veriyor oyun bize. on yedi oldu. Acaba. Şimdi bizim öncelikle bir zırha ihtiyacımız var. Zırhdan önce önce bütün etleri kesmemiz lazım. Kılıcım keskin kılıç diyecektim ama çok fazla yaratık yok ki. on dört. Şuraları. Ha, bunu çok yakın olmuş ama. Taş da lazım. Buradan yukarı çıkmam lazım. Buraya girdim. Ben girmek için beşik kaynağı. Ha, ben meşale yapacaktım en sonunda unuttum. Herhangi bir meşale yapacaktım, unuttum değil mi? Şimdi buraya girebiliyor muyuz? Hayır. O da meşale. İlla meşale yapacak. Ateş. Evet, ışık kaynağımız hayırlı uğurlu olsun diyen girdim buraya. O mantar çok severiz. Yeni iki karakter öldürdük. Mantar ve eklendi. O zaman yalnız hmm, can yapalım bari. Tamam, nereden gittiğimiz belirsiz zaten. Sağa mı gitsem, sola mı gitsem? Ben tepeye gidelim. Ya burası kapalı. Aşağısı var ama.
Burası da kapalı. Anlamadım ben bu sefer. Nereye gideceğiz? Her yer kapalı. Her yer kapalı. Nereye gideceğiz oğlum? Abi silah da ateş edersin bu saatte. Saati düşün. Aa, eşek patlamış oldu. Bilmiyorum şimdi. Hmm. Uyuyalım. Şimdi aşağı doğru sallanacağım. Yaklaşık hem de başına beş tane kadar hayvan öldürebilirsek çok güzel olacak. Her beş hayvan öldürdüğümüzde videonun sonuna gelmiş olacağız. Bu seriyi böyle yapmak istiyorum. O yılan çıktı. Seni öldürmem lazım. Öldürmezsem büyük pişman olurum çünkü. Abi örümcek nereden çıktı? Abicim örümcek nereden çıktı? Bir tane ev vardı sanki burada. Ben video dışında bayağı bir şey yaptım. Bir tane sanki ev görmüştüm. Abicim reklam neye giriyorsun? Artık her oyunda reklam giriyor arkadaşlar. Bütün oyunlarda öyle oluyor. Ama Wi-Fi'yi kapatsam videodan geçecek. Çekiç lazım. Ha, buraya çekiç ödemiyor varmış. Şu maymunu öldürebiliyor muyuz? Çok fazla vuruyor maymun. Maymun çok fazla vurduğundan dolayı vazgeçtim. Evet gerçekten Dariska'nın tam ortasındayız. Salyangoz bile bizden kaçıyor. Çıkar mısın lütfen önünden? Bir tane kale buldum burada.
Abicim yol verir misin? Yılancım lütfen. Saldırmıyoruz yılancım. Oo, bir tane kale buldum burada. Hey sen birkaç maden ve sekiz tane sarmaşık kabul edelim bari lan. on lira istiyorum. sekiz tane taş. Altı bir liraymış lan. iki dakikada yaparım ben bunu. sekiz. Evet, al. Sen bunu eksi veriyorsun. Tamam. İksir vermesi çok güzel oldu. Hayatımda böyle güzel bir şey bulamadım. Bunda bir oyuncu var. Dostum birkaç tane bulur musun? Geri, geri, sana, sana geri ödeyeceğim. sekiz lira olarak mı ödeyeceğim? Abi sekiz lira bir işe yaramaz ki. Daha fazla versene, sekiz lirayla ben zor geçiniyorum zaten oyunda. <laughs> Elimiz kral sanki. Elimiz kral da. Sen ne satıyorsun? Satacak bir şeyim de yok ki abi sana. Ne satabilirim ki ben sana? İksiri satsam altı liraya alıyorum. Ne satmamı bekliyorsun? altı liraya iksir atacağım. Vahşi de şey pahalı burada. Zengin değilim ben daha. Şuradan çıkalım bakalım. Burada siyah maymunlar var. Maymunu saymıyoruz. Arı var. Oha. Arı direkt tek atıyor. Yön değiştirmek istedim arkadaşlar. Fazla gidemiyoruz. Bazı karakterler beni kızdırmaya başladı. Öldürebileceğim karakter sırası sınırlı olunca altılısın bunu belki öldürebilirim. Hayır, maymun da genellerde kaynadı. Hayır. Hay ağzınıza vurayım ben sizin yaratıklarında. Hay ağzınıza vurayım ben sizin yaratıklarında. Hay ağzınıza. Sana tekme atacağım vallahi sinirimden. Evet.
Bu karakter çok fazla vuruyormuş. Abi bir kişi öldürebildik. Sadece iki, iki yaratık öldürebildik ya. İki tane. Merdiven mi yapsam acaba? Merdiven için bir tane ipe ihtiyacım var. Bir tane de şeye ihtiyacım var. Sonra. İksir neymiş? Atak, atak hız iksiri. Atak hız iksiri mi? Ya bunu şimdi mi fark ettim? Ama atak hız iksiri çok lazım bize. Ya çekil şuradan. Atak hız iksiriymiş. Hızlı koşmana yarıyor. Başka bir şey yaramıyor ki. Atak iksiri. Hızlı koşmaktan başka bir şey yaramıyor ki. Odun çıktı şimdi. Odun karakteri nereden geldi? Bu da buradan gelmiş olabilir. Abicim saldırmasan olmaz mı? O yağmur yağıyor. Ayı var. Üzere çıkan bir tane yaratık vardı sanki, öyle hatırlıyorum. İki. Evet, öldürdüğümüz yaratık üçe çıktı. Tabi bu karakter iki olarak sayılıyor. Kılıcı yükselteyim de ne olur. Karakter iki olarak sayılıyor, onu da söyleyeyim. Bu durumda son bir şey, son bir şey de öldürürsek olay kapanmış oluyor. Şimdi merdiven yapabilmem lazım. Aa, sarmaşık almaya geliyorum mesela. Ağaca sarmaşık almaya geldim. Ağaç yok ya. Çıkar mısın? Ama sana merdiven yaptım gitti. Dört tane bir şeyim var. Şuraya koyuyorum merdiveni ben. Koydum.
Evet, son yaratığımızı da öldürdüğümüze göre artık buradan kurtulabiliriz. Son yaratığımızı öldürdüğümüze göre buradan kurtulabiliriz diyecektim de. Oğlum bakayım başka yaratık var mı orada? Yok abi. Ama video bu kadar arkadaşlar. Mayalım, görüşürüz. Bye bye.